Bak hocam.
Kırmızı olması mesele. Bak ben çok özen gösteriyorum. Biz olay oluyor.
Bak bu faul değil.
Abi.
Faulün durun abi.
Tamam ya, oyun aksın, devam edelim ya beyler.
Bu sarı kart.
Abi kullanın diyorsun. Tamam.
Mesele bu değil.
Yo siz faul olur.
Bir şey dediğimizde çok olay oluyor.
Görüntüleri çıkarsın, bunu giydiğimizde ne oluyor kardeşim?
Kaybediyoruz diyorsun.
Evet.
Aldım oraya bak arkaya diğer tarafa.
Bravo, gel Murat.
Bravo. Çok güzel, bravo, bravo, güzel. Aldım oraya, ortaya.
Bravo sana.
Abi. Ya çok rahat geliyor beyler, hadi ya. Güzel güzel çevirebiliriz. Çok güzel çalım, bravo. Hadi be. Gelen var.
Çok iyi be. Gol olsun.
Hadi be, çok iyi, çok iyi, çok iyi, bravo.
Umut, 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 Umut.
Yazdım bunu artık, bunu yazdın. Bravo, bravo abi. Nasıl olması? Tekte değil. Bekle, tekte değil. Tamam, güzel, güzel. Hadi güzel, güzel, güzel. Kapı önünü. Güzel indirdin, hadi be. Yanında. Çok güzel, çok güzel.
2. 2 var burada.
Umut bravo Umut.
Aa! Nasıl ya? Evet hadi beyler fazlayız fazlayız. Çok güzel bravo İso.
Hadi boş dönme.
Hadi be oğlum vursaydın bari kaleye. Güzel rahatız. Çevirebiliriz de çevirebiliriz de. Aynen öyle bravo. Çok güzel gitti güzel gitti güzel gitti. Hadi be. Ah, bizde. Çok iyi bravo. Bir güzel pas daha. Hadi hadi değerlendirelim bunu. Ah be. Güzel bize. Bir daha bir daha bir daha bir daha. Bravo kanka. Rahatsın. Bravo İso. Güzel güzel devam devam. Aldım. Hop. Tamam rahatız.
Dönün ya. Allah aşkına şu top bana dönün ya.
Tamam sıkıntı yok kanka sıkıntı yok. 3-2 maç beyler ha. Sorun yok kanka. Olur böyle şey. Aldım ortayı. Çok güzel çok güzel. Devam devam. Hadi. Tamam güzel güzel. Hadi beyler deneyelim deneyelim.
Hadi be. Olacak beyler, olacak, deneyelim. Gelecek kaleye. Tamam. Tamam, güzel güzel güzel, devam. Aa, devam devam. Bravo, işte bu ya. Çok güzel gitti abi şu. Tam oturdu. Tam oturdu. Beyler bak, bundan sonrası bizde abi. Ya şu gol eksikti. Devam abi, devam abi. Ortaya aldım ben. Tamam devam devam, sıkıntı yok, bozmayalım abi. Daha vakit var beyler, daha vakit var. Güzel işte bu. Bravo Kapo. Ya kanka biz niye böyle bu kadar basit hatalar yapıyoruz, ben anlamadım bu maçta ya. Tekte. Tekte. Ah. Bravo bravo Yusuf. Bravo Yusuf. Hop hop hop. Tamam, ver abi topu hemen. Şu an iyi. O sende. Alanla gel. Alanla gel. Tamam güzel.
Abi.
Lütfü abi gitti. Çok güzel pas be. Çok iyi pas be. Ya hadi be. Yazın beyler şunu artık ya. Tamam devam devam devam. Hadi beyler 2-3 dakika var zaten abi, yazacağız. Hadi beyler. Birebir kalsa yeterli kanka zaten, sen git gir. Bravo be Yusuf be. Bravo beyler. Hadi beyler, hata yok artık hadi.
Ahmet telafi ettim bak.
Beyler. Gol yemeden gol atalım artık. Aa.
Burak ver kendini biraz be.
Evet beyler, rahat geldi.
Topa temas sıfır bu arada. Topa temas sıfır sizin adamız.
Pozisyon kullanalım abi, hadi beyler. Oyun aksın abi. Oyun aksın, kullanalım.
Bak ben çok özen gösteriyorum ama biz faul dediğimiz hep olay oluyor. Biz faul dediğimiz olay oluyor.
Bak hayır, bu faul değil.
Abi.
Faulün durun abi, tamam mı? Faul lütfen.
Tamam ya, oyun aksın, devam edelim ya beyler.
Sana bir şey diyeyim mi? Bu sarı kart.
Bak.
Bak bacağıma. Nasıl oldu biliyor musun? Kırmızı.
Faul olması mesele değil.
Devam etti.
Diz mi geldi?
Diz geldi.
Yok tamam abi, zaten kullanın diyorsun.
Faul olması.
Tamam.
Mesele bu değil abi. Biz bir şey
Yok siz devam edin abi, oyun aksın ya.
Siz faul yok diyorsunuz, biz var diyorsunuz. Nasıl bulacağız orta yolu?
Yo siz foul diyen foul
Kanka bak biz bir
Nasıl bulacağız orta yolu?
diyen foul olur.
şey dediğimizde çok olay oluyor.
Yo yo olmasın abi.
Gerek yok yani.
Bulacağız abi.
Olmasın olmasın.
Topa vuruyorum, sert oynuyorsunuz.
Ben söyledim abi, kullanın kullanın diye, kullanın geçin abi.
Bak ben adamlara sabahtan beri diyorum ki yumuşak oynayalım edelim, siz daha sert oynuyorsunuz.
Abi kullan ya. Anladım, kullanın geçin ya, sıkıntı yok. Ya bak mesela bak halı sahada şöyle bir şey var.
Ama o kadar laf olunca kullanamayız ki.
Biz de desek siz de desek foul ise fouldür, bitti abi.
İşte bitmiyor.
Ha ya sıkıntı yapmadım bundan yani.
İşte bitmiyor bak.
Ha ya son da yok, maçın son dakikada getirdiği şeyden kaynaklı ya, sıkıntı yok ondan yani.
Çocuk arkası dönük el diyor. Biri ayağına topa vuruyorum, ayağına vuruyor, sert oynuyorsunuz diyor.
Oğlum maç ne ara başladı, biz burada bir şey konuşuyoruz.
Çok iyi oğlum, tamam.
Evet hadi beyler, hadi beyler. Abi verelim kendimizi beyler, hadi. Gelen var, gelen var.
Ya Burak! Abi Burak be! Zorlamayın.
Aldım orayı arkaya. Yakın, yakın. Evet abi hızlı, top bizde, top bizde, hadi beyler. Evet bizde. Tamam rahatız. Bir daha. Bravo, bravo, bravo. Var var, var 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 abi. Var. Topa temas yok.
İyi miyim abi? Siz devam edin.
Ha iyisin değil mi? Hoca bravo, ayağına sağlık. Çok iyiydi. Çok iyiydik, bravo. Kardo. Ayağına sağlık kanka. Bravo beyler, ayağınıza sağlık. Her zamanki gibi çok iyiydi yine. Geldim.